Böyle götürüyor.
Bunlar neden başımıza geldi?
Ha, neden geldi?
Ben çok aşırı karizmatik biri olduğum için ve sen çok güzel, sen mükemmel bir hatun olduğun için.
Ya tabii tabii. Hı tabii.
<laughs> Böyle insanların başına hep bir şeyler gelir.
Perpa'ya girdiğin için değil, değil mi? Aa, bu baksana ne güzel duruyor. Sol tarafta.
Aşkım motorumu süreyim bulsam bakayım ya.
Yok dur, ben azıcık dur. Sola dön. Sol diyorum.
Hayatta dönmem. İleride 15 Temmuz ilerisi yazıyor.
Ama soldan girip öyle gideceksin.
<laughs> Hayır, sol taraf başka bir yer.
Hiç beni dinlemiyorsun sen.
Sol taraf köprünün altından bilmem nerelere çıkartıyor.
Baksana yola. Bak. Bak.
Sağ orası, sağ.
Tamam, evet, sağ doğru. Sol yoktu ki zaten. Kim dedi sol diye?